Selam arkadaşlar. on ikiyi on üç Nisan'a bağlayan e, gecede şu anda size bir video daha çekiyorum. E, şu anda konuşmak istediğim konu da İran'la ilgili. İran'la ilgili biliyorsunuz şu anda Oman'da, Türkçe'de sanırım Umman diye geçiyor, E, bir toplantı oluyor. E, İran ve Amerikalı yetkililer arasında. İran açıklamasına göre indirect. Hatta bugün o yüzden İran Dışişleri Bakanı normalde Antalya'ya gelmesi, Türkiye'den e, ki toplantıya katılması, Dışişleri Bakanları toplantısına katılması gerekirken e, orada bulunmuşmuş ve e, önemli bir toplantı. Bu bir şekilde bir çözüm bulmaya çalışacaklar şey konusunda. Öyle konuşuluyor. Bu nükleer silahlar konusunda. E, ama benim yorumum, pek umutlu bakmıyorum. E, yani ben pek orada aslında bir çözüm bulunmaya çalışıldığını düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Çünkü yani ben artık şu noktada hani İran'ın böyle bir kapasitesi varken buna e, ilk termünde, ilk e, döneminde e, hiç güvenmeyip var olan anlaşmayı çökerten Trump'ın şimdi bu ikinci dönemde hani o e, silah üretme teknolojisi de gelişmişken buna güvenip tekrar böyle bir şey yapacağını pek sanmıyorum. Bence şu anda yani Çin, e, Trump Çin'le anlaşmak istiyor, biliyoruz bunu. E, Çin bu arada niye Çin'e geçtim bir anda? Çünkü Çin, İran bunların aslında hepsi birbirine çok bağlı. E, Rusya dahil. Hatta Rusya, Çin e, ve İran'dan daha e, alakasız. Çünkü şöyle, e, Çin'in petrol ihtiyacı var. Çok büyük. Dünyanın en büyük üreticisi olduğu için. E, Amerika'nın da çok var ama e, Çin kadar değil. Çin dünyayı üretiyor. Amerika'sı çok büyük bir tüketici. E, böyle olunca bir de Amerika'nın kendi tüketimi de var, e, üretimi de var zaten, petrol üretimi. Çin'in petrol üretimi yok ya da yeterince yok. Ama Çin dediğim gibi hem tüketimi çok fazla olduğu için hem de üretimi çok az olduğu için çok büyük bir aslında bu ithal ediyor petrolleri ve en ithal ettiği en ve hani Amerika'ya bağımsız olarak getirebildiği kaynak ya Rusya, ama Rusya'nın kendine zaten yani Rusya da eskiden Avrupa'ya veriyordu petrolünü, pek artık oraya vermiyor. Türkiye'ye veriyor, Hindistan'a veriyor. İşte bir de Çin'e veriyor, bir de kendi tüketiyor. Yani anca yetiyor. Böyle çok büyük bir üretici değil. Bir de İran. Çünkü diğerleri Körfez ülkeleri olsun vesaire Onlar deniz yoluyla e, Çin'e petrol taşıyorlar. O da şey değil, güvenli bir yol değil Çin için. Çünkü deniz yolları şu anda bütün dünyanın Amerika'nın elinde, Amerika'nın kontrolünde. Hani e, Çin'den alabiliyor ya da e, Rusya'dan alabiliyor. Pardon, e, İran alıyor da Rusya'dan. Şimdi Rusya dediğim gibi zaten az e, bir kaynağı var. İran ise e, büyük bir kaynağı var ama ve ambargolu bütün dünya tarafından. Ha bir de Rusya'nın öyle bir şey var. Yani tamam, Rusya'da son dönemde bir ambargo yapılıyor ama Rusya daha, yani İran'ın ambargosu senelerdir devam ediyor ve bütün dünyaya var olan bir ambargosu var. Daha güçlü yani hani o ambargo. E, dolayısıyla İran'a e, çok ihtiyacı var Çin'in. Eğer İran'a bir e, bozukluk olursa, bir, e, bir anstabilite olursa bu Çin'i de çok etkileyecek yani. Öyle bir durum var. E, Amerika için yani bir taşla iki kuş. Yani hem İsrail'in güvenliği, hani e, çünkü e, nükleer güç elde etmesi e, İran'ın İsrail için kötü tabii. E, hem de Çin'i durdurmak. O yüzden yani aslında özellikle bu Nikki Haley falan gibi daha şahin e, Cumhuriyetçi başkan adayları ilk e, gündemleri bu yapmışlardı aslına bakarsanız. Hep İran'da İran, İran'da İran gidiyorlardı. E, şimdi bence işte dediğim gibi ben o şundan ötürü çok mutlu değilim. Bence Amerika için İran'ı e, şu anda boş bırakmak, hele ki bu kapasite artık o tamamen oluştuktan sonra, mesela neden Kuzey Kore ile bu kadar ilgilenmiyorlar? Çünkü dediğim gibi İran, yani onun da nükleer silahı var ama bu daha kritik e, diye düşünüyorlar bence. Um, tabii ki Kuzey Kore'de çok kritik bu arada, yani Güney Kore, Japonya vesaire çok e, şey ülkeler, e, Amerika için kritik ülkeler, e, önemli e, partnerler. Artı Amerika'nın kendisine de yetecek, gidecek e, nükleer silah var şey e, Kuzey Kore'nin. Öyle de bir ekstra, yani İran'ın yetmez o kadar. Sadece İsrail'i vurabilir hani e, ama e, yani daha düşük bir menzili var. E, hani Amerika'nın ortaklarından, yakın ortaklarından sadece İsrail'i vurabilir ama Amerika'nın kendisine vuramaz. E, ama tabii İsrail'i vurması da Amerika için yeterince kötü bir e, durum olur. E, o derece bağlı iki ülke yani. E, neyse gelelim e, bu duruma şimdi. Açıklayayım biraz daha bu durumu. Yani dolayısıyla bence şu anda biraz zaman hem kazanmak için zaten pazarlıklar yürüyor. Yani o yüzden hani dört boyutlu satranç deniyor buna. Bir yandan bu pazarlıklarda bir el olarak e, tutmak için e, bence yürüyor bu konuşmalar. Bir yandan e, İran'ı meşgul tutuyor bu, bu şekilde. Yani hani orada bir En azından e, bu dönem içinde daha muhtemelen bir yandan da paralelinde İsrail'e bir defans sistemi kuruyorlar, kurdular, daha da kuruyorlar. Hesaplamalar yapıyorlar vesaire. Bu sürede zaman kazanmış oluyor. En azından hani e, tansiyon biraz düşürülmüş oluyor. <coughs> E, e tabii ufak bir barış ihtimali, pazarlığın olumlu çıkma ihtimali de var. O yönden de bir avantajı var. Hem de rutin bir, yani yapılması gereken hani medeni bir hareket olduğu için de avantajlı. E, bir de bilgi de muhtemelen alıyorlardır. Yani düşmanını daha iyi tanıyor gittikçe, onlarla konuştukça e, falan filan. Öyle de bir avantajı var. Bir de belki içeriden insan kazanma. Her bir konuşma insan kazanma fırsatı. Yani orada o Dışişleri Bakanlarından ve o kadrodan bir ya da iki kişiyi e, bir şekilde kendi içine kendi tarafına çekebilirse e, o zaman yarın öbür gün hani bir bilmiyorum bir darbe gibi bir girişimleri olursa eğer oraya karşı. Çünkü savaşla kazanmak zor. İran çok iyi korunan bir ülke. Yani şöyle çok iyi korunan bir ülke olduğu söyleniyor. Irak girememişti biliyorsunuz bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda seksenlerin başında. Çünkü dağlarla çevrili bir ülke. Hoş o zamanlar ki silah sistemi uçakları, Amerikan uçakları daha iyiydi. Şu an o kadar iyi değil. Çok eskidi onlar. E, sonra da yenilemediler yeterince. Ama iyi füzeleri olduğu söyleniyor. O yüzden hani şey, e, yani savaşla kazanmaktan ziyade ya işte içeride bir karışıklık çıkmasından umut, e, umut bağlıyorlar bence bana sorarsanız. İşte ya da bu e, Hamenei rejiminin o şekilde düşmesinden. İçeride bir darbemsi gibi bir şey. Yani orada karışıklık yani aslında ona bakarsanız. E, o da bir, bir yana. Bunu bekliyorlar. E, yani dolayısıyla o yüzden ben Umman'daki e, şeyden o yüzden çok mutlu, e, çok umutlu değilim. E, İran çünkü önemli bir parametre, önemli bir e, soru işareti olarak kalması gereken bir şey ama yapılması gereken rutin bir görüşmeyi yapıyorlar. Ve dediğim gibi zaman kazanılıyor. E, bana sorarsınız. E, öyle. Bütün dünya her şey şu anda bir pazarlık. Dört boyutlu satranç. Öyle. Kendinize iyi bakın.